Sözde Gurmeler YouTube kanalından hepinize merhabalar.
yirmi üç yirmi dört yıldır bu işle uğraşıyoruz.
Sakatat grubu çorbadan sayılmıyor diyorlar, doğru mu?
Hadi bakalım. Nasıl sayılmıyor ya? Çorba statüsüne girmiyor.
Few moments later.
Arkadaşlar üç dakika geçti, hala Nevzat çiğneme pozisyonunda <laughs> devam ediyor. Sözde Gurmeler YouTube kanalından hepinize merhabalar. Simav Meydan'daki tarihi Nasuh Ağa Camimiz hemen arkamızda ve tarihi anıt ağaçlarının olduğu çınar ağaçlarının altından bugün yine bir lezzet noktasına gideceğiz. Ee, Nevzat'cığım bugün neredeyiz?
Abi bugün gelen yorumlar doğrultusunda e, çok yazılan bir çorbacıya gideceğiz. Daha önce birkaç defa gitmişliğim var tabii ki. E, bugün Çorbacı İsa'ya gidiyoruz. Hemen Çınar
Peki Çorbacı İsa'nın yerini de hemen tarif edelim arkadaşlar. Nasuh Ağa Camimiz hemen arkamızda, ee, çınar ağaçlarının hemen yanı başında, tam merkezi bir noktada Çorbacı İsa. Şimdi Çorbacı İsa'ya geçiyoruz. Devam edelim.
Sözde Gurmeler YouTube kanalından geliyoruz.
Hoş geldiniz, buyurun.
E, sizlere birkaç sorumuz olacak.
Tabii buyurun.
Öncelikle hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
E, kaç yıldan beri sektördesiniz?
Yani totalde yirmi üç yirmi dört yıldır bu işle uğraşıyoruz. Son sekiz yıldır da kendi işimi yapıyorum. Çorbacı İsa adı altında faaliyet gösteriyoruz. Gece ikide açıyoruz. E, hafta sonları açık, cumartesi pazar dahil. E, üçte hazır oluyor gece. Yani gece çorbası da denilebiliyor aslında ama e, daha erken saatlerde açmak istiyoruz ama malum bazı olaylardan dolayı. E, ama akşamüstü dörde beşe kadar açık. Çorba ve sulu yemek.
Çorbalardan nelerimiz var?
Her gün tavuk suyu, mercimek, ezogelin, işkembe, kelle paça, ayak paça çorbası yapıyoruz.
O zaman biz çorbalarımızı alalım abi, masamıza oturalım.
Tabii tabii lütfen. Ne içelim, nasıl yardımcı olalım size? Tavuk suyu, mercimek, ezogelin, işkembe, kelle paça.
Madem ne alıyor?
Ben kelle paça içeceğim.
Sarımsak olsun mu efendim?
Sarımsak olmasın.
Kelle paçada iddialıyız bu arada.
Abi ben tavuk suyu alayım bugün.
Tamam, nasıl isterseniz.
Evet Nevzat Bey, çorbalarımız geldi.
Çorbalarımız geldi. Ben tavuk suyu söyledim.
Sen,
Bugün tavuk suyu tercih yaptım, bakalım. Bir tadına bakalım hemen.
ben de her zamanki gibi paçadan <laughs> devam.
Sakatat grubu. <laughs> Sakatat grubu çorbadan sayılmıyor diyorlar, doğru mu?
Hadi bak. Nasıl sayılmıyor ya?
Ben diyorum sayılmıyor abi.
Abi yok böyle bir şey ya.
Sen geçen benim mercimeğime laf ettin. Mercimek sayılmıyor dedin.
Ben de dedim, bendeki literatürde e, mercimek benim sta- yani şeyde çorba statüsüne girmiyor. Sen de sakatatı mı saymıyorsun?
Ben de sakatat çorba makinesi.
O zaman bir, bir deneyimleyelim bakalım.
Sakatat grubuna geliyor. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Hadi bakalım, bismillah deyip başlayalım.
Bu arada arkadaşlar saat kaç abi?
Saat dokuz kırk beş sabah.
Sabah dokuz kırk beşte geldik. Çorbalar biraz e, yarımlamış. Tabii meydanda işlek bir caddede olduğu için birazcık azalmış çorbalar. Onu da belirtmek istedim.
Şu kıtır ekmek olayı da fena bir şey ya. Şöyle bir yakından gösterelim de. Kuvar diye geçiyor. Başka yerlerde bizde bildiğin kıtır ekmek diye geçiyor. Seviyor mu kıtır ekmek?
Kıtır ekmeği severim abi. Çorbaya ayrı bir tat katıyor.
Değil mi?
Kıtır kıtır.
Aynı, aynen. Aynen güzel bir lezzet katıyor. Zaten geleneklerimiz de böyle çorbaya ekmek banmak.
Banmak.
Bana bana yiyelim.
Banmasak, banmasak bile ne içine doğru doğru yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen öyle. Nevzat bayramda yaklaşıyor. Abonelerimize bir sürpriz yapacak mıyız bayramla ilgili bir sürpriz söyle istersen ya.
Yapalım mı? Ne yapalım? Bir tatlı sürprizim yapalım.
Bence de.
Baklava.
Aynen.
Bak, bir baklava sürprizi yapalım.
Yani geleneksel tatlımız baklavayı. Simav'da bir baklavacıya gidelim.
Gidelim.
Bir bayram baklavası videosu çekelim.
Yapalım.
Hemen bu sürprizi açıklayalım burada. Evet Nevzat'cığım, çorba içtik. İlk yorum senden diyeceğim de ağzın dolu bekleyeceğiz.
Few moments later.
Arkadaşlar üç dakika geçti, hala Nevzat çiğneme pozisyonunda <laughs> devam ediyor. Evet Nevzat, çorbayı içtin. Bir genel performans, fiyat nedir? Fiyatı da sordun mu bu arada, sormadım.
Fiyatı sormadık daha.
Tamam. Çorbayı genel olarak beğendim mi?
Genel olarak çorba güzel abi, beğendim. <clears throat> Tabii tereyağlı olması daha bir şey. Bir de kıtır ekmek.
Detayı güzel.
Kıtır ekmek olması çorbaya ayrı bir tat veriyor. Çorbadan sonra da hemen çaylarımız geldi.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak.
Höpürde de höpürde içeriz.
Biter bitmez geldi abi. Daha bitirmedik, hemen geldi yani.
Aynen. Valla e, şöyle söyleyeyim, ben e, buranın da müdavimi oldum. Hani mekanlardan biri. Çorbası zaten biliyorsun ben sakatatçı olduğum için çorba performansını be- beğeniyorum buranın, güzel yani. İsa Usta e, paçanın cidden hakkını vererek yapmış. Ellerine sağlık diyoruz.
Ben hiç paça tatmadığım için o tadı bilemiyorum şu anda.
Nasip olursa onunla tattıracağız Nevzat'cığım. Her şeyi tadacağız. Bu saatten sonra her şeyi tadacağız.
Tadalım. Takipçilerim isterse tadarım abi.
Oo.
Yorumlara yazarlarsa böyle hani bir yirmi tane falan böyle iç diye bir yorum gelirse paça tadabilirim.
Bakacağız.
Bakalım. Ya da ya da beş bin takipçide mi tatsam, ne yapsam? <laughs>
Evet arkadaşlar, ee, İsa Şef'le beraberiz. Çorbalarını içtik. Nevzat tavuk suyu içti. Ee, ben paça içtim. Bir fiyat, önce fiyatlarını öğrenelim İsa Şef.
Tabii sakatat fiyatları yüz yirmi lira. Normal çorbalar yetmiş lira. Tavuk suyu, mercimek, ezogelin yetmiş lira.
Abi kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
beş kişiyle çalışıyoruz. üç bayan, iki erkek.
E, cumartesi pazar açığız biraz önce söylediğim gibi.
Haftanın yedi günü hizmet veriyorsunuz.
Tabii yedi günü açık. Evet.
Maşallah güzel.
Her gün açık. Hafta içi yemek de oluyor. Hafta sonu pazar günleri sadece çorba.
Ya şimdi biz ee, genelde sabah saatlerinde geldiğimiz için çorba kısmını daha iyi biliyoruz sizin de.
Evet.
Yemek olarak ne yapıyorsunuz? Her gün farklı bir menü mü?
Tabii her gün e, tabii demirbaş olan yemeklerimiz var. Atıyorum kuru fasulye, patlıcan, musakka. Onlar her gün standart olan yemekler ama e, diğer çeşitler de değişebiliyor tabii. Günlük ortalama sekiz dokuz çeşit yemek yapıyoruz her gün.
E peki kapanış kaça tekabül ediyor?
Akşamüstü dört beş. Aynen. Gece erken açtığımız için ama gece ikide açıp üçte çorba hazır yapmaya çalışıyoruz her gün.
Neyse Nevzat'cığım sen de e, gelecek olan arkadaşlara ona göre uyar. Yani maksimum dörtte beşte
Evet arkadaşlar. Çorbacı İsa'ya gelecek olursanız sabah üçte burada olun. Onun haricinde kapanışta saat üç dört gibi kapanıyor. Ona göre çorba içmeye alsınlar, gelsinler.
yemek yemeye gelebilirler. İsa Şef, e, bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz. Tekrar eline koluna sağlık.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
E, bu arada e, YouTube kanalımızda e, siz ve ekibinizle takip ederseniz biz de mutlu oluruz.
Ayağınıza sağlık. Tabii tabii. Büyük bir memnuniyetle.
Başka bir videoda görüşürüz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, çorbalarımızı içtik. Karnımız doydu. Şimdi ne yapalım abi?
Vallahi ee, ne yapalım? Videonun kapanış zamanı geldi.
Videoyu kapatalım.
Kapatalım.
Arkadaşlara bir de bir tatlı sözü vermiştik. Onu yapalım. Tatlı çekelim.
Arkadaşlar e, malumunuz bu hafta bayram haftası. E, abonelerimize özel e, güzel bir baklava videosu. Bunun hazırlıklarını yapalım.
Evet.
Simav'da en iyi baklava nerede yenir? Bir araştıralım. İsterseniz siz de yorumlara yazabilirsiniz. Baklava videosu nerede çekelim, kime gidelim diye. Bunu da yorumlara belirtirseniz oraya göre gider çekimimizi yaparız.
O halde ne diyelim?
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki durağımız neresi olsun yorumlarda belirtin.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.